İşte sana cevap vermedi İbrahim. Bana yardım et.
Ona yardım etmememi ancak sen sağlayabilirsin.
Ben Cebrail, ilahi dünyanın habercisiyim. Allah sana peygamberlik mertebesine erişmek gibi yüce bir görev verdi ki, böylece tüm insanlar için onun habercisi olacaksın. Bu puta tapanlar ülkesindeki insanlara doğru yolu Allah adına sen göstereceksin. Puta tapanları ve çok tanrıya inanarak bu kainatın gerçek yaratıcısını inkar edenleri eğiteceksin. Kainatın yaratıcısı tektir. Bu ses sana Adem'in selamını da ulaştırsın. Allah'ın habercisi İbrahim.
Hepinize lanet olsun. Bana yalan söyledin. Nemrut'un sarayını başına yıkacağım.
Ben, kainatın tek yaratıcısı Allah'ın, siz Babil halkına yolladığı habercisiyim.
İbrahim.
Ne yapmamı düşünüyorsun? O alt üst olmuş aklından neler geçiyor? Yalvarmamı mı istiyorsun? Yalvarırım, ağlamamı mı istiyorsun? Ağlarım. Ne istiyorsan söyle yapayım. Ama bana bunu yapma. Benim bu sakin halimi kullanmaya çalışma.
Üç gün sonra tanrılara şükretme töreni başlayacak. Çok uzun zamandır büyük bir istekle beklediğim eşsiz bir olay. Sakın mahvetme.
Azer, Tanrı ve put adını verdiğin bu taşlar, onlara seslendiğinde seni duyuyorlar mı? Seninle konuşuyorlar mı? Sana zararları ya da yararları olabilir mi?
Atalarımız da putlara tapıyorlardı. Taştan da olsa, bize yararı da zararı da olmasa biz onlara ibadet ederiz. Onlara taparız.
Ben beni yaratan Allah'a ve bana yol gösteren şefkatine inanır ve ona ibadet ederim. Ve tek olan Allah, o eşi bulunmaz cömertliğiyle aç kaldığımda karnımı doyurur. Susuz kaldığımda suyumu temin eder. Hasta olduğumda şifamı verir. Benim hayatıma son verecek ve öldükten sonra yeniden diriltecek olan da yine Allah'tır. Ve dilerim ki Yüce Allah'ım kıyamet günü bütün günahlarımı affeder. Çünkü O hoşgörülüdür, affedicidir.
Beni yalnız bırak. Yapabiliyorsan Babil'i terk et. Uzaklara git.
Harpak Babil hükümdarına ihanet etti.
Yalan! Koca bir yalan! Bu bir yalan. Bu adam pis bir yalancıdan başka bir şey değil. Onu saraydan uzaklaştırın. Komplo kuruyor. Sarayı terk et pis sahtekar.
Gideceğim vezir efendi ama önce Harpak'ın Babil hükümdarına karşı işlediği sır dolu ihaneti sonuca bağlayacağım. Şu güzel ormanın sırrı, o ormanda gördüğüm büyük sır.
Babil hükümdarının adına yemin ediyorum ki seni öldüreceğim. Götürün şunu.
E, e, Büyük Nemrut, beni öldür ama önce izin ver sırrı açıklayayım. E, bırakın beni.
Azat edin.
<laughs>
Bu adam delirmiş. İntikam almak ve hükümdarımızın ününe zarar vermek istiyor. Hükümdarımızın Azer'e gösterdiği ilgi nedeniyle öfke dolu. Onun bütün niyeti bu öfkesini kusmak.
O korkunç günde dolaşmak için ormana gitmiştim. Orada bir at gördüm. Atın arkasında Babil kraliçesi ve bu şehvet düşkünü adam birlikte yerdeydiler.
Babasını öldürdüğün için kraliçe senden intikam almanın hesapları içinde. Bu sayede Harpak'ın tesirini de kullanıp Babil'in kontrolünü eline geçirmek istiyor. Sana ihanet etti. Onları kurtarma. Onları kurtarma, yapma Nemrut. Yapma Nemrut.
Tamam Obeis. Seni duydum. Git. Git dedim!
Ben artık bu oyunda yokum. Yokum, dayanamayacağım. Bu oyunda yokum. Hayır, yapamayacağım, yapamayacağım, yapamayacağım. Bu oyunda yokum artık ben.
Bu oyunu mutlaka bitireceksin Harpak.
Yapamayacağım. Ama o bey sırrımızı açıkladı kraliçem.
Eğer sözünden dönerse Nemrut'a öyle bir numara yaparım ki seni asla sağ bırakmaz, işkencelerle öldürür.
Kılıç getirin! Kenara çekil. Babanın ve kabilenin intikamını almak istedin. Al işte kılıç. Öldür beni! Kılıcı al. Öldür beni!
Hayır, hayır Büyük Nemrut. Beni öldürme. Ben hala faydalıyım. Babiller benim varlığım sayesinde hükümdarımıza itaat ediyorlar. Beni öldürmek Babil hükümdarlığını tehlikeye atmak demektir. Yalvarırım beni öldürme. Yalvarırım bana acı.
Seni affediyorum. Çünkü Babil'in sana ihtiyacı var. Hala bizim vezirimizsin. Onun için sağ kalacaksın.
Efendimiz, yüce efendimiz.
Hadi kalk. Ayağa kalk. Senin yerinde olsam o beisi asla sağ bırakmazdım.
Biz şenliğe gidiyoruz. Sen de bizimle gelmeyecek misin? Sare de bizimle geliyor, haberin olsun.
Ben hastayım.
Hmm, hmm.
Sen de git Lut.
Ama İbrahim.
Bu Allah'ın buyruğu. Bir sebebi mutlaka vardır. Git.
Babil'in asıl tanrısı sensin. Nemrut'tan sonra sen tanrımız olacaksın. <laughs>
Putları benim kırdığımı da nereden çıkardınız anlayamıyorum.
Tanrılara şükür şenliği için şehirden ayrılmayan tek kişinin sen olduğunu biliyoruz. Bunu sen yaptın. İbrahim, putlarına hayran olduğunuz Azer'in yeğeni. Babilliler nasıl biri olduğunu gördü. Ve işte bu da senin baltan İbrahim.
Baltayı bana ver. Bu eller hak eden herkese cezası neyse onu vermekten çekinmez. O insan Azer'in ailesinden olsa bile.
Azer'den öğrendiğime göre Babilliler çok değer verdikleri o koca putun omzunda bir balta bulmuşlar. Bunu putun yapmış olabileceğini düşünmediniz mi peki? Hı? <laughs> Ona sorun diğer tanrılara ne yaptığını.
Konuşmaların aptalca. Herkes tanrıların konuşamadığını biliyor. Hareket de edemezler. Bunu sen de biliyorsun.
<laughs> Evet. Tabii biliyorum. Konuşamayacak tanrılara, putlara ibadet ediyorsunuz. Ve ne bu ülkeye, ne de bu ülkenin insanlarına yararı ya da zararı olmayan putlardan yardım bekliyorsunuz. Ama aynı zamanda kainatın tek hakimi olan ve kudretiyle ceza ya da mükafat verebilen tek bir Allah'ın varlığını görmekten acizsiniz. Size de taptığınız her şeye de lanet olsun.
Yani peygamberlik görevini üstlendiğin doğru mu İbrahim?
Doğru.
Eyvah.
Yeter! Harpak!
Bu peygamberin cezalandırılması için Nemrut'un verdiği emri derhal uygulamaya koy. Odunlardan öyle büyük bir ateş yakın ki alevleri göğe ersin. Bu peygamberi yakın. Kül oluşu herkese ibret olsun.
Derhal hükümdarım. Babil'deki herkes bu yakılma törenine katılmalıdır. Herkes!
Obeys, sonunda Azer'i yendin. Bu savaşı sen kazandın. Atölyemi satacağım. Böylece senin de hiçbir rakibin kalmayacak. Canım kadar sevdiğim insanı yakacaklar. Nemrut beni görmek istemeyecek. İstediğini yapma sırası sana geldi. Ne istiyorsan yap. İstediğini yap.
Söyle İbrahim. Senin şu kurtarıcın niçin seni ölmekten kurtarmak için gelmiyor? Söyle, niçin gelmiyor?
Ben İbrahim, kainatın tek hakimi Allah'ın habercisi. Hepiniz Allah'a ibadet etmek yerine kendi ellerinizle yaptığınız cansız, işe yaramaz putlara ibadet ediyorsunuz ve şükrediyorsunuz. Şunu unutmayın ki Allah'tan başka ibadet ettiğiniz hiçbir şey size yiyecek sunmaz. Şu sahte putlara tapınmayı bırakın artık. Kainatın tek yaratıcısına inanın ve kendinizi o yaratıcının himayesine bırakın. Bu yaratığın değil.
Nemrut, ateş tam kıvamında ama bu put kırıcıyı ateşin içine nasıl sokacağız?
Mancınık.
Mancınık!
Hayır! Durun! Ben de yakılmaya hazırım. Sen kadınlar cennetliktir dedin peygamberimiz. Anneleri el üstünde tuttun. Bir baltaya karşı kendini koruyamayan Tanrı, Tanrı değildir. Ben, Sare, senin ibadet ettiğin Allah'a ibadet ediyorum. Beni de onunla beraber yakın, çünkü benim de baltam var. Nemrut'un putlarını kıracağım. Onun putlar evini yıkacağım.
Sare sus!
Buraya gel.
Bırakın beni!